Evet hocam, çok teşekkürler. Ee, biz e, şimdi Hilal Hanım'ın e, sunumuna geçebiliriz. Ee, sizden hani bu toplumsal olarak karşı bunun e, yansımaları neler oluyor e, bu konuda, hani belki Türkiye özelinde ama belki onun dışında da e, fikirleriniz, e, okuduğunuz, üzerine uzmanlaştığınız şeyler varsa o konudaki görüşlerinizi alabiliriz.
Öncelikle e, gönül isterdi ki daha böyle nezih ve e, ümit var sosyolojik konular hakkında konuşsaydık ama e, elzem olması hasebiyle ve önem arz etmesi hasebiyle nefret söylemi üzerine de biraz e, konuşulması gerekiyor. Sizin baştaki moderasyon e, kısmında söylediğiniz şekilliyle e, katılıyorum. Seçimle hallolabilecek veya e, on dört Mayıs'tan sonra konuşulması arz etmemesi gereken bir konu değil. E, korkarım daha devam etmesi gerekiyor. Şimdi biraz önce Kemal Hocam'ın anlattığının aksine sosyolojide e, direkt hakikaten e, bu bütün prosedür ve buradaki sosyolojik olarak gözlemlenebilen şey e, nefret söylemi olarak FETÖ kelimesiyle beraber yola çıkılan e, bütün o gelişim, fenomen e, sosyolojide nefret söyleminin içine yerleştirilebilecek, o şekilde gözlemlenebilecek bir şey. E, meydana gelmesi, yani kesişim olarak bu um, hate speech denen e, kategorinin yerleşimi aslında komünikasyon e, bilimleri ve sosyal psikolojinin kesişme, kesişme rotasında belirlenen bir e, fenomen. Ve özellikle de bu Türkiye'de gözlenen, gözlemlenen şeyde de e, geçtiğimiz son on yıl bu grup üzerinde yapılan şeyde aslında şöyle bir yani sürekli düzenli olarak bir vites atma meselesi gözlemlenebiliyor. Şöyle ki ilk etapta bu e, süreç başladığında e, bir stigma, yani bir belir, belirgin bir şey üzerine, bir mensubiyet, bir aidiyet üzerine yaftalanan bir şey üzerinden gitgide bunun e, hızı ve basıncı artılan bir e, fenomen halinde gözlemleyebiliyorsunuz. Sosyolojik olarak bu e, meydana gelen terminoloji üzerinden ciddi bir tehdit, tenkit e, ve netice itibariyle yaşam tehlikesi haline getirilen bir nefret söyleminden e, söz edebiliriz. İlk etapta o belirlenen stigma üzerinden, yani o cemaate mensubiyet ve aidiyetiniz, yani bunun kriterlerini de zaten burada tartışmamıza gerek yok. Hani absürtlüğü noktasında eminim hemfikiriz. Hani bir gazete aboneliğinden, işte bir e, sendikaya üyelikten, e, bir okulda çalışmadan meydana gelen bir e, aidiyet veya bir hani suç meydana getirilmesi zaten bir illüzyon üzerine inşa edilmiş bir şey. Bir söylem oluşturuyorsunuz, bir fiktif bir e, hikaye inşa ediyorsunuz. Bunun, bu stigma üzerinden ötekileştirmeye, bir sonraki vites attığınız konuda ötekileştirmeyle devam edildi.
Ondan sonra nefret söylemi başlandı. İşte bu terminoloji üzerine de zaten belirgin olan sosyolojide de e, o akımın içinde yerleştirebilmemiz o grubun kendini bu terminoloji üzerinden e, şey yapmaması, belirlememesi. Yani hiçbir şekilde de e, kendilerini hiçbir zaman öyle bir adlandırmama, adlandırmadıkları bir başlık üzerinden devam etmelerini gözlemliyoruz. Çünkü bu cemiyet, bu cemaat, oradaki insanlar hiçbir zaman bu kavram üzerinden kendilerini tanımlamadılar. Yani orada bir e, layık görme, bir yapıştırma, işte othering dedikleri bir ötekileştirme üzerinden devam etti. E, onun haricinde de zaten direkt hem hukuki hem sosyal olarak discrimination diyebileceğimiz, yani dışlanma, ötekileştirilme, bir soyutlama, toplum alanlarından dışarı e, itilme gibi bir şeyle e, daha da artırıldı. Bunun en son noktası ostracism denilen ostrasyon e, tabiriyle, yani hakikaten vatan haini, hiçbir şekilde temas edilmemesi gereken ve korkulan e, bir kategori, yani toplum içine açtığımız bir kategoriyle devam etti. Bu ostrasyonu e, yani sosyolojik terminal, terminolojilere vakıf olmayanlar için şöyle tabir edebiliriz. Varsayın radyasyonla temas ettiniz ve radyasyonlu olduğunuz için hiç kimse sizinle beraber olmak istemiyor. Yani böyle e, bu şekilde hayal edebilirsiniz. Dolayısıyla bir korku üzerine inşa ettiğiniz, bir fiktif düşman e, hikayesi üzerine var ettiğiniz bir toplumda kırılma noktası var. Yani oradaki o fay hattı üzerinden baktığınız zaman insanlarda daha önceden hani komşularıyla münasebetleri üzerine yürüdükleri şeylerde bile e, birbirine selam vermekten korkan, alışveriş vesaire şeylerine girmeyen ve hatta bu terim üzerinden birbirini tehdit etme gibi vakalara şahit oluyoruz. Bu sadece e, hani seçim öncesi değil, ciddi anlamda son geçtiğimiz sekiz yıl içinde böyle bir e, kesinlikle hiç kimsenin bir şekilde o, o kulvarda görünmek istememesi e, haline gel, gelmiş olan bir fenomen. Şöyle ki ayakta kalması nasıl mümkün oluyor? Yani toplumun içinde bu denebilirdi. Yani biz bu insanları tanıyoruz, böyle insanlar değildi. İşte iyi işler yapıyorlardı. Hani onlar yapmış olabilir ama bizim hani kefil olabilirlerdi. Tutması meselesi sanksiyonların, yani orada e, yaşayabileceği reel tehditlerin çok ciddi anlamda belirgin olması. Yani daha bugün gördünüz belki haberde. Hani iki aylık bir bebekle dahi e, gözaltına alınabiliyorsanız bu meseleden dolayı toplumda ciddi anlamda bir korku furyasını meydana getirebiliyor. Yani hiçbir şekilde eleştirisel bakmadan, e, yaşına bakmadan, mesleğine bakmadan, mensubiyetine bakmadan sadece bu, bu kavram üzerinden toplum içinde e, o korkuyu ayakta tutmayı başarabildi. Şöyle ki e, hani bunun siyasi açıdan, şimdi hocalarım daha detaylı anlatacaklardır.
E, kesişme noktasında hani bitirme konusunda Deniz Yücel şöyle bir tabirde bulunmuştu burada Frankfurt'ta tutuklanmadan önce yapmış olduğu bir sempozyumda. E, Fethullah Gülen'i Amerika'dan getirip burada hapishaneye koysalar, hatta e, meydanda idam etseler FETÖ fenomeni bitmeyecektir. Çünkü siyasi e, toplum ve siyasallaşmış İslam bunun üzerinden gücünü ve dinamiğini ayakta tutuyor şeklinde bir ibare kullanmıştı. Şimdi burada baktığımız zaman hani bu sosyal normları belirleyen bu kategori üzerinden, bu nefret söylemi üzerinden hani gelip geçici olabilir denebilir. Belki bununla alakalı e, teoriler oluşturulabilir. Toplum bir şekilde hani kol kırılır, e, yen içinde kalır vesaire şeklinde böyle tekrar bir araya gelinebilir, barış atmosferi olabilir diye e, şeyler yürütebiliriz şu an, hipotezler yürütebiliriz. Ancak hani o korkunun aşılabilmesi adına da toplum içinde hani her herkesin bir şekilde kuşatıcı bir şey, hale gelebilmesi için e, birkaç adım yapılması gerekiyor. Biraz önce Kemal Hocam'ın dediği gibi de hani sosyolojik olarak bunun e, ele alınması ve ciddi anlamda belki örnek olarak hani apartheid sisteminden sonra yapılan o e, barış arayışlarındaki belli başlı fenomenler üzerinde tekrar toplumun e, sosyolojik olarak yani ciddi anlamda mühendislik gibi bir tekrar inşa edilmesi gerekiyor. Şöyle ki mesela günlük hayatın içinde biz bunu nerede görüyoruz? Daha bu sabah bir arkadaşımın bana atmış olduğu bir mesaj üzerine sos- sosyal medyada yaptığı paylaşımların altına e, kendi aidiyeti ve kimliği üzerinden belirlenen ve ciddi anlamda hani hiç alakası olmayan, paylaşımla alakası olmayan oradaki bir nefret söylemi örneğinin screenshot'unu atıp yollamış. E, siz direkt hani yap, hiçbir bağlama olmadan, siyasi bir içeriği olmadan vatan haini, işte FETÖ'cü, işte kesinlikle tekrar ülkenize geri, geri gelemeyeceksiniz şeklinde e, bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Sosyal medyanın içinde bir nefret söylemiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu sizin günlük hayatınızı, belki profesyonel anlamda işlettiğiniz bir ticari yeri, arkadaş çevrenizi, sizin konumunuzu, itibarınızı zedeleyebilen ifadelere kadar uzanabiliyor. Hatta bazı yerlerde şu an Avrupa'da da bakıyoruz. Hani sizin sizinle alakalı karşı tarafın yapmış olduğu haberler, sizin inşa etmeye çalıştığınız sosyal hayatınız tamamen bundan dolayı etki altında kalıyor. Yani bir şekilde sansürlenmiş oluyorsunuz. Bunu ben şeye benzetiyorum. Aslında hani Türkiye'de kesinlikle kast sistemi yok. Sınıflar var, sosyal sınıflar ama Hindistan'daki en alt kasttaki dokunulmazlara benzetilen bir şey oldu. Yani insanlar artık hakikaten bir korkuyor, korkmasalar dahi kendi hani canlarını tehdit ve tehlike altında hissettikleri için bir şekilde o insanlarla irtibatlarını koparıyorlar. Bu ne demek oluyor? Siz otomatikmen toplum içinde e, azımsanmayacak oranda büyük bir grubu yaşam alanını daraltıyorsunuz. Yani bir zaten e, ülkeyi terk etmelerine müsaade etmiyorsunuz. İş imkanlarını sınırlıyorsunuz. E, bununla alakalı bütün sosyal bağlantılarını sıfıra indiriyorsunuz. Ondan sonra da bu insanlara hani bu toplumun içinde var olabilmelerini e, mümkün olduğunu iddia ediyorsunuz. Hani çıkamıyorsunuz da bir bu böyle bir golf kulübüne vesaireye de benzemiyor. İşin en üzücü tarafı da aslında e, bu ostrasyon dediğimiz mesele e, ebeveynlerin haricinde de şu an çocuklarına aksedilmiş durumda. Yani hakikaten kast sistemini andıran meselelerden bir tanesi de bu. Yani e, anneniz babanız bir yerde çalıştığı için veya e, K H K'lı olduğu için veya hapishanede olduğu için siz sınıf ortamında rencide edilebiliyorsunuz. Bu konuda işte bu nefret söyleminin e, artık çok derin kılcallara kadar inmiş olması ve e, hakikaten toplumun en küçük fertlerine dahi sirayet edebilecek durumda olması. Yani dediğim bugün e, bini aşkın çocuk, yani e, sıfır altı yaş grubunun hapishane ortamında büyüdüğünü düşündüğümüz zaman bu Türkiye gibi böyle çocuksever bir ülkenin, hani söylemde çocuksever bir ülkenin e, asla ve kata izin vermemesi gerektiği ve toplumda da fertlerin bu çocuklarla dahi merhamet duymaması aslında bu nefret söyleminin ne kadar tehlikeli olduğunu çok ciddi anlamda gösteriyor. Belki sorularla biraz daha teferruatlandırabiliriz ama bir sonraki konuşmaların da konuşmacıların da zamanını çok tahriş etmeme adına burada sonlandıralım isterseniz.
Evet, çok teşekkürler Hilal Hanım. Yani aslında sizin bu arada her şeyi hatırlatayım izleyicilerimize. Geliyor sorular, onlara da vakit oldukça e, sonda tekrar eğileceğiz. Öncelikle herkes sen bir sunumları e, halledelim. E, ondan sonra vaktimiz kaldığı ölçüde soruları da ele alacağız. E, sizin son bahsettiğiniz şeyde benim hani aklıma gelen bu ostrasyon meselesinde hani daha ötesinde ben hani şunu hikaye olarak duyuyoruz Türkiye'de bugün Gülen Hareketi özelinde, işte evladını reddeden ya da evladına sırt çeviren anne babalar veyahut da işte evladı çocukları cezaevine girdiği için e, torunu ortada kalıyor, torununa bakmıyor mesela, bu tür şeyler. Hani bu çok başka, bu ostrasyon denilen aşamanın başka örneklerinde de görülen bir şey mi, yoksa biraz Türkiye'de çok özel bir durum mu ortaya çıktı? Yani bu görülen bir durum mu?
Bu aslında yani artık ostrasyonun ciddi anlamda böyle e, zirve yapmış bir formasyonu diyebiliriz. Çünkü normal şartlarda yani çoğunluk toplumun içinde aile bağları her şeye rağmen e, işlevsel halde olan bir milletin e, orada gerçekten e, pa- küçük parmağını, serçe parmağını hani tabiri caizse kesebilecek kıvama gelmesi aslında bu ostrasyonun ne kadar e, kuvvetlenmiş hali hal aldığını gösteriyor. Normal şartlarda ostrasyon aslında hani e, iş ilişkilerine girmeme, bir şekilde hani e, sosyal ilişkileri azaltma, bir şekilde onlarla aynı ortamlarda bulunmama meseleleri fenomen olarak bunu tabir ediliyor. Veya hani bir şekilde hak tanımama, hukuki hak tan- tanımama, sosyal hakların küçültme anlamında ama aile e, işlevinin içine, aile kurumunun içine dahi girmesi, işte insanların bu nedenden dolayı boşanması, E, annenin babanın evlatlarını reddetmesi, o insanlarla aynı ortamlarda görünmek istememesi, işte hatta nefret söyleminin en başını çeken fertler olması, e, bu ostrasyonun gerçekten hangi raddeye geldiğini gösteriyor ve Türkiye için de çok normal bir şey değil. Çünkü baktığımız zaman diğer ülkelerin, özellikle Avrupa kıtası üzerindeki ailenin konumu hala hani ilk üçe girebilen bir e, yaşayış tarzı var. Yani toplumsal e, önemini hala arz etmekte aile konum kurumu olarak. Ama e, bu konuda işte özellikle bu grubun nefret söylemi noktasında e, ostrasyon ciddi anlamda belirgin.